Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, hayırlı hobiler. Arkadaşlar, e, dün doğum yapan dişimiz şöyle Türkçe'de koyayım, Allah'a şükürler olsun, karnı indi. E, altmış, ben altmış tane e, gibi saydım arkadaşlar. E, yani üzeri olabilir ama aşağısı yok. Dişimizin dediğim gibi karnı falan indi. Allah'a şükürler olsun. O da sağ salim duruyor. E, bir de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, şöyle Metal Black Snake Skin ribbonlar vardı. Alt akvaryum vardı. Arkadaş ödemesini yaptı. Balıklarını ayırdı bitmesin diye. beş dişi iki erkek aldı. E, böyle altta tutuyoruz. E, bugün arkadaşlar biraz yoğun olduk. E, bugüne denk geldi. Şimdi şöyle söyleyeyim. Nereye gidecek? Sakarya ve Kütahya. Kütahya'ydı. E, Kütahya'ya gönderdiğimiz balıklar arkadaşlar. Bronz çöpçülerim. Şöyle koyalım arkadaşlar kutusuna. Kütahya. Evet. Bronz çöpçülerimiz. Ee, yarasa meleklerim. E, çizgili Bulgarinler. Yar, e, tül Bulgarinler. Norm, normal değil arkadaşlar. Ondan sonra tricolor melek meleklerimiz yirmi beş kuruş büyüklüğünde arkadaşlar bu balıklar. Şöyle kutumuza koyuyoruz. Ben otobüsle gönderdiğim için strafor koymuyorum ama kargo olduğum strafor yapıyorum. Burada Moskova Green ile Moskova Blue, e, Blue'larım var arkadaşlar. Ama e, şahit lazım. Blue değil yani green gibi. Şu an çoğu da. E, bunlardan gönderiyorum arkadaşlar. Bunlar da bitti bitiyor gibi bir şey. Çok az kaldı yani bir, bir iki takımya kaldı. Burada full redlerimiz var arkadaşlar. Genç balıklarımız. E, ücretleri de dediğim gibi ona istinaden ona göre alınmıştır. Balıklar küçük olarak görmeyin. E, çünkü elimde kalmayınca genç istedi. Genç verdim. Full redlerimiz. Balıkların sağlıkları gayet iyi. E, kendime seçiyor gibi, hatta daha iyi seçmeye çalışıyorum. Red tail erkekler arkadaşlar. Genç var burada aralarında. Kulaklı olanlar e, büyük biraz daha. Ya hepsi genç de. İşte e, kulakları daha küçük olanlar daha genç kulak yapacaklar. Çok iyi formları. Evet arkadaşlar, burada H P White'larımızın sonu. Başka H P White satış kalmadı. E, Ribbon kan olarak gönderim yapıyorum. Şimdi paketimizi koyduk arkadaşlar böyle güzel bir şekilde. Ben aralarına gene sıkıştıracağım. E, bu Kütahya paketimiz arkadaşlar. Kolimiz gayet sağlam, güzel. E, ben dediğim gibi ona bir sıkıştırma yapacağım arasına. Şimdi Sakarya için balıklarımız arkadaşlar, onları da göstereyim.
Ee, burada Metal Black Snake Skin Ribbon'lar var arkadaşlar. Düzler var. Ee, dört beş dört dişi düz, iki dişi ribbon olarak istendi. Bir tane de hediye ribbon erkek gönderdim ben arkadaşlar. Tamamen görsel. Diğer erkekler zaten belli. Kaliteleri ortada. Şöyle genç bir tane erkek siyah. Kuyruk tam siyah. Hiç noktacık yok. Gövde lace. Açtım, harika olacak. Bu dediğim gibi ribbon erkek. Büyük bir erkeğimiz arkadaşlar. Dişimiz var bakın burada, tam kendi damızlıklarımdan verdim bir tane. Ee, arada böyle güzel bir şey oldu mu, diyalog oldu mu? Gerçekten kendi doğum yapacak balığımı verdim. Aynı şekilde H B White'larda da aynı damızlıklarımdan verdim. Burada da arkadaşlar on tane tricolor. on tane miydi? on tane. Öbüründe de yani sayı değil de bayağı varlar. Burada King Cobra Red Tail genç erkek, bir tane erkek hediye ettim arkadaşlar. Ee, görüyorsunuz balıklar şahane bir şekilde. Bunlardan da şöyle söyleyeyim, çok güzel seçiyorum. Kuyrukları dağılmamış genç erkek ve dolu dişiler. Buradan söz vermiştim. Kendime damızlık ayırdım dişilerden dolu doğum yapmak üzere olan bir dişimi gönderiyorum. Bende var nasılsa, çoğalıyorlar. Burada da sürpriz, ona hediye gönderdim. Soracaktır bu ne diye. Yavru balık gönderiyorum. Büyütürse kendi kanına karıştırsın. Onda da vardı. Burada da gene yarasalar var, bulgarinler var, çizgililer var. Ee, güzel tül balıklar gönderiyorum. Filmleri gerçekten e, sağlam ve güzel olan balıklardan seçip gönderiyorum. Evet, Moskov Green'lerimiz arkadaşlar. Görüyorsunuz balıklar şahane. Yani telefon çift poşet olduğu için renkleri şey yapmıyor. Yeşilliği belli oluyor. Gövde ve kuyruğu yeşil. Burada da dişilerimiz görüyorsunuz. Bir tane güzel bir dişimiz yakın zamanda doğum yapacak. Genç dişilerden ekledik. Paketimiz de böyle arkadaşlar. Allah'a şükürler olsun. Otobüste gittiği için güzel ben paketleyeceğim. Ee, bir de <clears throat> gene bunları yaparken telefon üzerinden bir abim aradı. dört çift King Cobra Red Tail ödemesini de yapmış, Allah razı olsun, gördüm. Ee, selam olsun beni izliyorsa. dört çift King Cobra Red Tail vereceğim. Ee, dört çifte albino koyu vereceğim arkadaşlar. Allah razı olsun. Balıklar bu Moskov Green'lerden kalanlar arkadaşlar. dört erkek, beş erkek mi var? beş erkek, üç dişi falan kalmış sanırsam. Dişi fazla diye birkaç birkaç verdik. Ha, dört dişi falan var. Yani buradan da genç e, balıklar var arkadaşlar. Son parti, bir parti daha kaldı. Bu şekil e, parti olarak verebiliriz. İki partilik balık var gibi. İki erkek, iki dişi gibi. Burada benim kendi damızlıklarımdan bir tane erkek verdim. Dayanamadım. Ee, Beğendiğim en güzel green erkeği bir abime verdim. Kendime de tabii ki bıraktım. Dişler dolu zaten. Bunlar artık dokunmuyorum. Bitti artık. Moskova Green'ler kalmadı. Burada da arkadaşlar Metal Black Snake Skin e, erkeklerimiz ve dişlerimiz görüyorsunuz. Alttan artık buradan e, tekrardan seçip koyuyorum arkadaşlar. Balıklar baya baya azaldı. E, bunlar da dediğim gibi şurada e, beş altı on dişi kaldı. Erkek biraz fazla, problem değil. Zaten ripponları şöyle söyleyeyim, e, değerinde fiyatlara veriyorum. E, erkek ripponu da hediye olarak gönlümden geçirsem veriyorum. Red Tail dişlerimizden dört çift gitti arkadaşlar. E, yani buradan dört tane dişi, dört tane erkek e, balığımız verildi arkadaşlar. En güzel özelliğini taşıyan şu kuyruk açmış, şu an görüyorsunuz kuru yapıyor. Şu kuyruk açmamış, e, tam kırmızısı kırmızı ve kobra deseni güzel erkeklerden gönderiyor. Kuyruk açılmışlardan da arkadaşlar, yani balık alan zaten alıyor. Allah'ın izniyle, ben buna söylemiyorum ama ilk kendi e, adetini yapıyor. Gönlümden geçirince erkek takviye yapıyorum arkadaşlar, bir şey olmasın diye. E, şimdilik böyle Allah'ın izniyle. Full red görüyorsunuz. Full red yok. Full red yok. <laughs> Şurada altta yüzen e, arkadaşlar yanlış anlamayın, en sağlıklı balıkları gösteriyor. Şurada yüzme zorluğu çeken balıklar vardı. Ondan itibaren böyleydi. Onları da temizleyeceğim buradan. E, full red artık e, kendime bıraktım. üç dört dişi üremesini bekleyeceğiz. H P White'larımız da gördüğünüz üzere, bu akvaryumu bilen biliyordur. Şu an hiçbir şey kalmadı. E, üç dört erkek var gözükürde. iki tane dişi var. Diğerleri yavru. Ee, ama Allah'a şükürler olsun, üremeleri falan her şeyleri güzel, alttan geliyor. Yani zaten bir aya hazır olacak o balıklar. Ee, eminim. Şu an için her şey çok güzel ee, gidiyor. King Cobra Red değil elimde var. Metal Black Snake Skin elimde var. Gönderimler de bir yapmaya başladık. Ama balıklar daha demin üç dört aydan önce çoğaltıp büyütülemez. Balıklar nadir türlerdir arkadaşlar. İsteyen olursa irtibata geçsin. Şimdilik e, balıklarımız var elimizde. Bitince artık bakacağız. Başka bir şekilde başka balıklarımız var. Şöyle albino koylarımızı da göstereyim. E, balık bitmez. Alttan devamlı geliyor da. E, görüyorsunuz koylarımız çok harika. Büyük, iri, e, burunları kırmızı. Buradan da seçerek dört takım işte dolu dişilerimizden vereceğiz. Yukarıdan yavrular geliyor. Damızlıklarım zaten duruyor. Yavruları toplayıp boylandırmaya çekeceğim ben de. Daha iyi oluyor benim için. E, balıklar bitsin ki bir şeyde zaten gençler var. Alt, alttan gelecek gençler. Onlara da yer açılacak. Burada da ripponları var. E, şimdilik böyle arkadaşlar. Görüşmek üzere. Yani vallahi sabahtır uğraşıyorum. Sabahın erken saatine geldim. Anca iki gibi çıkacağım artık. Kusura bakmasın kimse. Ee, görüşmek üzere. Hayırlı hobiler. Sağlıkla, sağlıcakla kalın. Yani bir de arkadaşlar kesinlikle soru e, soran arkadaşlar için söylüyorum. Çekinmesin abi. Her türlü konuda yardımcı olurum. E, çok samimi bir şekilde e, bilgiler veriyorum arkadaşlar.
Ee, yani kimse şey yapmasın. Ee, gerçekten içim çok temiz. Ee, yani bunu ben söylediğim için söylemiyorum da gelin zaten elimden geldiğince e, dedim belli balıklar haricinde her türlü yardımcı oluyorum. Ee, yani paralarda da yani inanın ki esneklik yapıyorum ama sağdaki özel türler için onlarda bir şey yapamıyorum arkadaşlar. Piyasasını bozmak ayıp olur. Kimse zaten bozmasın. Alan kişiye de yazık, satan kişiye de yazık arkadaşlar. Görüşmek üzere.